Merhaba, herkese sevgiler. Bugün bu canlı yayın, son canlı yayın yaptığım video izlenip de, daha doğrusu canlı yayın değil de <laughs> o sonra video oluyor ve biz yüklüyoruz ya hesabımıza. Çok fazla izlendi ve çok fazla ilgi gördü sizden. Önce bunun için çok teşekkür etmek istiyorum. Hem buna mutlu oldum hem de bir eksikliğe gidermeye yol açtığım için de, <laughs> eksikliğe gidermeye katkıda bulunduğum için de çok sevindim açıkçası. Teşekkür ediyorum gösterdiğiniz ilgiye, bana yazdıklarınıza, mesajlar ilettiniz bana. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Bu arada tabii eğlenceli şeyler de geldi. Böyle taktığım bir kolyenin Illuminati işareti olduğu söylendi falan. Yok ya, bildiğiniz Allah'ın kültürümüzün nazar boncuğu işaretiydi. Ama işte sosyal medya, yine de ben bütün bunlara takılmadan bazı şeyleri paylaşmaya, konuşmaya devam edeceğim. Onu söyleyeyim ve bir teşekkür edeyim istedim öncelikle. Geçtiğimiz gün biz çevremizde yas tutan insanlar varsa, arkadaşlarımız, yakınlarımız varsa onlara nasıl davranmalıyız, nasıl yaklaşmalıyız, buna dair bir şeyler söylemeye, anlatmaya çalışmıştım. Bugün de bir konuya değinmek istiyorum. Biraz uzun olabilir bugün anlatacaklarım. Umarım sizi sıkmam. Bir kayıp yaşadıktan sonra genellikle şöyle bir hisse kapılabiliyoruz. Artık kim olduğumu bilmiyorum. Bunu yas sürecinde kimlik kaybıyla açıklayabiliriz. Ben bugünlerde Yas Uzun Bir Veda kitabıma yeni bölümler ekleyerek en az 4 bölüm eklemeye çalışıyorum. Yeni baskı için çalışıyorum kitabın üzerinde. Böyle sürpriz farklı yaklaşımların olduğu birkaç bölüm ekleyeceğim. Bugün bahsedeceğim kimlik kaybı da kapsamlı bir alan, kapsamlı bir konu, kapsamlı bir durum, kayıptan sonra karşılaştığımız, yaşadığımız. Aslında Yas Uzun Bir Veda kitabımda ikincil kayıp olarak geçiyor kimlik kaybı. Ama kimlik kaybı adı altında değil. Ben bugün birazcık size yas sürecinde yaşadığımız kimlik kaybı nasıl bir şey, hangi kapsamda ya da tanımlayamadığımız hangi durumlarda ortaya çıkıyor, adını koyamadığımız, biraz onlara değinmek için açtım bu canlı yayını. Şimdi kimlik dediğimiz şey çok ilginç bir şey.
Değişken mi, kalıcı mı, kaybedilen bir şey mi? Ama Türkiye'de de çok tartışmalı bir konu, riskli bulunan bir şey. Hani böyle toplumsal cinsiyet kimliği falan deyince hani bazılarının burada böyle şey atıyor, bir şeyler atıyor. Çok tartışılan bir durum, riskli bulunan bir kavram kimlik. Maazallah biraz alışılagelmişin dışında bile bir şey karşımıza çıkarsa hemen kimlik konusunda gardını alan da bir toplumda yaşıyoruz. Şimdi aslında kimlik dediğimiz şey kendimizi düşünme şeklimiz, kendimizi nasıl tanımladığımız. Çünkü şöyle bir şey var, kim olduğumuz hakkında kendimize anlattığımız hikayelerimiz var. Bunların hepsi bir araya gelerek, hepsi birleşerek bizim kimliğimizi oluşturuyor. Ama tabii bütün bu kimliğe dair algımız, işte kendimizi nasıl tanımladığımız gibi şeyler var. Hani tanımlayınca literatürde böyle geçiyor. Anlatmak çok kolay. Ama buna dair bir bilinçli farkındalığımız var mı? Olmayabilir. Yani ben şuyum, ben kendimi böyle tanımlıyorum. Bunu her zaman söyleyemeyebiliriz. Ya da kimliğimizi kaybettiğimizde neler olduğuna dair bir fikrimiz olmayabilir. Peki diyeceksiniz ki yasla bunun ne ilgisi var? Şimdi öyle bir şey ki yas süreci. Kimliğimizi kaybettiğimizde kayıptan sonra yaşadığımız kimlik kayıplarının kapsamını ayırt edemeyebiliyoruz. Bu şöyle bir şey. Bakalım ne kadar iyi anlatabileceğim bunu. Yani bir kitaba yazarken yazmak çok kolay ama anlatırken zorlanabiliyorum. Şöyle bir şey bu. Çoğumuz film izliyoruz, dizi izliyoruz ve arka planda o filmlerin müzikleri, dizilerin hep bir müzik oluyor. Ve biz çoğu zaman o müziğe dikkat etmeyiz ya da müziği hatırlarız, filmdeki, dizideki sahneyi çok iyi hatırlamayız. Şöyle düşünelim, bir gün şunu deneyebiliriz. O müzik olmadan bir filmi izleyelim ya da o müziğin olmadığı bir filmi izleyip izlemediğimizi de hiçbir zaman düşünmeyiz. Ta ki biz izlerken o filmi ya da diziyi bir şeyler değişene kadar arka planda bir müzik eksikliğinin olduğunu fark edemeyebiliriz. Şimdi diyeceksiniz ki bunun kayıpla ne ilgisi var? Evet, hemen her kayıp için geçerli bunu soruyorsunuz ama hemen her kayıp için değil, bütün kayıplarımız için geçerli yazık ki. Ha bu kötü bir şey mi? Bunun kötü bir şey olduğunu olmadığını anlatmak için açtım bu yayını. Şimdi Biz birini kaybettiğimizde, herhangi başka bir şeyi kaybettiğimizde, bizim için çok önemli olan bir kişiyi, bir evi, bir işi, bir ilişkiyi kaybettiğimizde genellikle kaybettiğimiz somut şeylere odaklanıyoruz. Yani o kişiye, ah diyoruz işimizi kaybettik, çok sevdiğim babamı, annemi kaybettim diyoruz, eşimi kaybettim diyoruz. Bu somut duruma odaklanıyoruz. Çünkü yasımız bu kayıplarla ilgili. Bu kayıpların ardından büyük bir acı duyuyoruz, üzüntü duyuyoruz. Yas da bu kayıplarla ilgili oluyor. Ancak yasın çok daha az farkında olduğumuz, tıpkı o filmi, diziyi izlerken fondaki müzik gibi bizim fark etmediğimiz başka kayıpları da var. İlk kaybımızın ardından yaşadığımız. Bu kayıplar domino taşlarının düşmesi gibi birbirini takip eden ikincil kayıplar oluyor. Buna gerçekten de okuyanlar fark etmişlerdir. Yas Uzun Bir Veda kitabımda ikincil ya da sembolik kayıplar adı altında yer verdim. Özellikle şu Covid sürecinde, pandemi sırasında yaşadığımız yası anlattığım bölümde. Kimlik kaybı da böyle, hayır, kişilik kaybı değil, anlatacağım şimdi. Kimlik kaybı da böyle ikincil kayıplar kapsamında. Çünkü kayıp hiçbir zaman tek başına bir kayıp değil. Kimlik kayıpları demin söylediğim gibi tıpkı o filmin arkasındaki müziğin olmayışı gibi hemen farkına varılabilecek kayıplardan değil maalesef. Yasla birlikte gelen kimlik kaybı dediğimizde düşünecek, söyleyecek o kadar çok şey var ki. Çünkü şöyle bir şey var. Az önce dedim ya, kendimizi nasıl tanımladığımızla ilişkili kimlik, nasıl baktığımızla ilişkili kendimize. Aynı zamanda kimlik dünyada nasıl var olduğumuzla ilgili pek çok şeyi de şekillendiren bir şey. Ve yas sürecimizde kimlik kaybı dediğimizde fark ettiğimiz ilk belirgin şey, onun altını kalın kalın çizeyim burada, kendimize dair öz benliğimizle, yani kendimizle ilgili netliği kaybediyoruz. Net olarak kim olduğumuza dair fikrimizi kaybediyoruz. Peki bu nasıl ve hangi kapsamda gerçekleşiyor? Ben buna değinmek istedim. Biraz fazla dolandırdım lafı, farkındayım. Ama kolay bir konu değil. Umarım anlatırken altından kalkabilirim. Şimdi birini kaybettiğimizde ya da başka bir şey, işimizi, evimizi, varlığımızı, mal varlığımızı kaybettiğimizde O kaybettiğimiz şeyle ilgili ilişkisel kimliğimizi kaybediyoruz önce. Bu nasıl oluyor? Çünkü kaybettiğimiz şeyle kurduğumuz bağ, kurduğumuz ilişki kimliğimizin bir parçası. Yani biz bir ablayız, birinin kızıyız, bir iş yerinin sahibiyiz, birinin oğluyuz, birinin patronuyuz, birinin eşiyiz, arkadaşıyız, annesiyiz. Birini kaybettiğimizde bu ilişkisel benlik duygusunu kaybediyoruz önce. Ama bunu anlamlandıramıyoruz, buna bir isim koyamıyoruz. Ve şöyle sormaya başlıyoruz. Örneğin ben şimdi bir eş değilsem artık bundan sonra neyim, ben kimim diye kendimizi sorarken buluyoruz. İlişkisel kimlik aynı kişinin varlığında bile değişebilir. Yani nasıl olabilir? Örneğin bir yakınımız hastalandığında, çok sevdiğimiz, çok yakın biri ailede hastalandığında rolümüz eş ya da evlat olmaktan bakıcıya dönüşebilir. Bakıcı rolüne dönüşebilir. Ve burada eğer biz bir hasta yakınımıza bakan kişiysek, eşiysek, onun evladıysak, kardeşiysek ya da hala o kişi hastalanmadan önceki başlangıçtaki rolümüz devam ediyordur. Ancak bakıcı olma rolümüz diğer rolümüzün önüne geçmiştir. Çünkü bakıcı olma rolünü biz daha fazla üstlendikçe farklı bir kimliğe bürünürüz. Dolayısıyla bir anda bakım veren kimliğimizi kaybettiğimizde, bir kronik hasta yakını isek, ona bakım veren bir kişi isek, önce şu duyguya kapılıyoruz. Artık amacımız yok. Biz kimdik? Çünkü o kişinin bakımını, hayatını sürdürmesini sağlama sorumluluğunu üstlenmiş kişiydik. O amacı kaybediyoruz. Sonra koca bir boşlukla baş başa kalıyoruz. Bu benim yakınlarını, özellikle uzun süre hasta yatan yakınlarını kaybeden kişilerde çok sıklıkla tanıklık ettiğim bir duygu. Amaç duygusunu kişi kaybediyor. İlişkisel olarak ortaya çıkan kimliği kaybediyor. Çünkü bir başka kişiye bakmakla bu kadar tanımlı hale geldiğimizde o kişinin yaşamı sona erdiğinde biz ilişkisel kimliğimizi kaybederek yeniden bir benlik edinme, yeni bir benlik inşa etme çabasına giriyoruz. Bu çok zorlayıcı bir kimlik kaybı oluyor. Dolayısıyla muazzam bir çatışma yaşıyoruz. Ben bunu hem eşimi kaybettikten sonra hem de annemi kaybettikten sonra uzun bir bakım sürecinin sonunda çok sıcak bir biçimde yaşadım. Muazzam bir boşlukla karşılaşıyorsunuz ve ben kimim sorusunu, ben şimdi neyim sorusunu defalarca ve çok derinlemesine soruyorsunuz. İlişkisel kimliğimizi kaybederiz önce dedik. Bazen profesyonel kimliğimizi kaybederiz. En sık ilişkisel kimliğimizi kaybediyoruz. Bazen de profesyonel kimliğimizi kaybediyoruz. Bu nasıl oluyor? Örneğin ben öğretmenim, ben doktorum, ben marangozum, ben bir işçiyim diyebilirsiniz. Mesleğimiz çünkü bizi tanımlayan bir şey. Çoğu zaman kim olduğumuzun önemli bir parçası. Ancak işimizle ilgili bir bilgimizi, becerimizi kaybettiğimizde, uzmanlığımızı kaybettiğimizde, herhangi bir hastalık ya da emekli olarak bundan uzaklaştığımızda, kendi isteğimizle bile olsa bu kayıp, genellikle böyle bir kayıp benlik duygumuz üzerinde etkili oluyor. Profesyonel kimliğimizi kaybetmiş oluyoruz. 40 yıldır çalışıyorsa bir kişi, bir mesleği icra ediyorsa ve o 40 yılın sonunda o meslekten uzaklaşmışsa bu bir profesyonel kimlik kaybıdır. Birincil bir kayıptır. İnsan işini kaybettiğinde profesyonel kimliğinden uzaklaşabilir. O zaman ikincil kayıba dönüşür. Ve işle ilgili pek çok işle ilgili, mesleğiyle ilgili bağlantılı olan pek çok kimliğini kişi aynı anda kaybedebilir. Bazen manevi kimlik kaybı yaşayabiliriz. İster hangi dine inanırsanız inanın, Müslüman, Hristiyan olun, Budist olun ya da kendinizi inançsız olarak tanımlayın. Neye inanırsanız inanın. Çoğumuz yaşamımız boyunca manevi dünyamızın etkilendiği olaylarla karşılaşırız. Bir ölümden etkilenebiliriz. Farklı bir yaşam olayıyla karşılaşır, manevi kimliğimizi sorgulamaya başlarız. Neye inandığımızı sorgulamaya başlayabiliriz. Pek çok kayıptan sonra pek çok insanın bir inanç krizi yaşadığı saptanmış, araştırmalarla belirlenmiş. Dolayısıyla bir manevi kimlik kaybı da yaşayabiliriz yas sürecinde. Ekonomik olarak kimlik kaybı yaşayabiliriz. Biz para sahibi olmanın, gelirimizin olmasının, varlığımızın olmasının kimliğimizin bir parçası olduğunu çok düşünmeyiz. Yine işte o bir filmi izlerken kulağımıza takılmayan fondaki müzik gibi bir kimliktir bu da. Eğer kendimize, ailemize ekonomik kaynak sağlama yeteneğimizi bir anda kaybediyorsak, ki bu kimliğimizin önemli bir bileşeni dedik, hastalıklar, ölümler bu tür kayıplara yol açabilir ve çalışırken çalışamaz hale gelebiliriz. Buna da ekonomik kimlik kaybı diyoruz. Fiziksel kimliğimizi kaybedebiliriz.
Fiziksel kimlik bizim dünyada fiziksel olarak nasıl var olabileceğimizi tanımlayan bir şeydir. Herhangi bir işte çalışma, çocuklarla oynamak, spor yapmak, yürüyüşe çıkmak, ağrısız hareket etmek gibi bir takım yaşam aktivitelerine katılabilecek fiziksel bütünlüğümüz bizim fiziksel kimliğimizi oluşturur. Örneğin kendilerini sporcu olarak tanımlayan insanlar, işlerinde çok fazla fiziksel güç kullanan insanlar herhangi bir zarar gördüğünde, fiziksel yetenekleri zarar gördüğünde derinden bir fiziksel kimlik kaybı yaşarlar. Hastalanma, yaralanma, kazalar, hatta yaşlanma kişinin fiziksel benliğine ciddi zarar verebilir, özdeğer kaybına neden olabilir. Buna da fiziksel kimlik kaybı diyoruz. Bazen bakış açımızı kaybedebiliriz, perspektifimizi kaybedebiliriz. Dünyaya bakışımız kimliğimizle derinden ilgilidir ve aynı zamanda bir travmayla, bir kayıpla dünyaya bakışımız sarsılabilir. Örneğin ben şu hissi muazzam yaşamıştım. Bunu çok net bir biçimde yaşamıştım. Dünyanın adil bir yer olmadığını, güvenli bir yer olmadığını düşünmüştüm kendi kaybımın ardından. Dolayısıyla dünyaya dair inancımız sarsılabilir bu bakış açısı kaybıyla. Dünyanın öngörülebilir, güvenli bir yer olmadığını düşünebiliriz. Bu da bizim yaşama bakışımızı etkileyen bir kayıptır. Önemlidir bu açıdan. Önemli bir ölüm, travma ardından böyle düşünebiliriz. Dolayısıyla dünya ile kendimizle ilgili varsayımsal inançlarımız, yani perspektifimiz sarsılabilir. Bu durum bizim olumsuz, bitkin, karamsar hissetmemize, eskisi gibi sosyalleşemememize yol açabilir. Pek çok kimlik kaybı var dedik. Tamam, bunları konuştuk ama ne yapacağız? Bu tür kimlik kayıpları yaşadığımızda gerçekten tonlarca şey söyleyebiliriz. Yas sürecinde bir kimlik kaybı olduğuna dair. Ben kısaca özetlemeye çalıştım. Ve duyduğunuzda, bu birkaç maddeyi duyduğunuzda şöyle de söyleyebilirsiniz. Aa tamam işte bunu ben de yaşamıştım diyebiliriz. Peki bu durumda ne yapacağız? Bu kimlik kayıplarından biriyle karşılaştığımızı fark ettiğimizde ne yapacağız? Açıkçası bunun çok kolay bir cevabı yok. Basit bir cevabı da yok. Ancak çok net bir şey söyleyebiliriz bu noktada. Bir insan bir kayıptan sonra önceki gibi olma ihtimali yok bir insanın yaşadığı kayıptan sonra.
Yasla birlikte değişen pek çok şey gibi kayıptan önceki yaşama geri dönmeye çalışmak da mümkün değil. Yani eskisi gibi olamayız. Verebileceğimiz en net cevap burada bu. Ne yapacağız dediğimizde. Ama şöyle bir şey yapıyoruz, onu söyleyeyim. Kayıptan sonra benlik duygumuzu yeniden kazanmaya çalışıyoruz. Ama onu nasıl yapıyoruz? Eskisinden farklı olacağını kabul ederek benlik duygumuzu kazanmaya çalışıyoruz. En net söyleyebileceğim şey bu. Bunu yaşamış biri olarak söylüyorum size. Tekrar söyleyeceğim burayı. Bunu öğrencilerim bilirler. Ben derste çok tekrar yaparım. Bu da onun gibi oldu. Kusura bakmayın. Özür diliyorum. Öğrencilik güzel bir şey. Anlatmak da çok güzel bir şey. Dediğim gibi kesinlikle bir kimlik kaybı yaşadık. Peki şimdi ne olacak diye sorduğunuzda bana bunun kolay, basit bir cevabı yok. Ama net olarak söyleyebileceğim bir şey var dedim. Bir daha kayıptan önceki gibi olmamız mümkün değil. Yasla birlikte dediğim gibi değişen pek çok şey gibi kayıptan önceki yaşama geri dönmeye çalışmak mümkün değil. Buna dair Netflix dizisi biliyorsunuz, ben kitabımda da uzun uzadıya ona yer verdim, çözümlemeye çalıştım bazı açılardan. Afterlife'da onu gözlemliyorsunuz, oradaki Tony karakterinde. Her şeyin eşini kaybettikten önceki zamanlara dönmesi için çabalıyor aslında. Bütün öfkesi ve yaratmaya çalıştığı şey o Tony'nin. Ama bu mümkün değil. Biz kayıptan sonra kimlik duygumuzu yeniden kazanmaya çalışırken kimliğimizin eskisinden farklı olacağını kabul edersek eğer biraz daha yas sürecinde kolay yol alabiliyoruz. Peki eskisinden farklı olmak kötü bir şey mi? Değil, onu söyleyeyim. Asla bunu da o amaçla anlatmadım. Eskisi gibi olmamanın bize ne hissettirdiğiyle daha çok ilişkili eskisi gibi olmamak. İnsan değişebilen bir varlık ama değişime aynı zamanda direnebilen de bir varlık. Çünkü bu neden kaynaklanıyor? Hayatın nasıl görünmesi gerektiği, bizim nasıl görünmemiz gerektiğimiz, kim olmamız gerektiğiyle ilgili hep ezber bazı fikirlerimiz var. Ve hayat o ezberlerle ilerlemediği zaman da hiçbir alternatifin o refah duygumuzu yeniden sağlamayacağını düşünüyoruz.
Ve hiçbir alternatifin o iyi hissetme duygusuna yeniden sahip olmamızı sağlayabileceğine dair de bir inanç taşımıyoruz. Oysa hayatta kaybettiğimiz insanların, şeylerin ardından her zaman derin bir üzüntü taşıyacağımız bir gerçeği var artık elimizde. Biz bu gerçekle, böyle bir gerçekle hayatta kalıyoruz, geride kalıyoruz. Gidenlerin geride bıraktıklarının gerçeği şu oluyor. Kaybettiğimiz insanların ardından derin bir üzüntüyle yaşama devam edeceğiz. Bu bizim yaşamımızın yeni gerçekliği. Ancak bu şu anlama gelmiyor, onu özellikle söyleyeyim. Kaybettiğimiz neşeyi ve amaç duygusunu sonsuza kadar kaybettiğimiz anlamına gelmiyor. Yas ve üzüntüyle birlikte yavaş yavaş yeni bir kimlik kazanıyoruz. O yeni kimlik acı çekerken, yas içindeyken gülebilmenin, neşeyi yeniden bulabilmenin mümkün olduğunu öğrenen bir kimlik oluyor. Ha bu öyle hemen mi oluyor? Hani o söylendiği gibi 40 günde, 52 günde mi oluyor, 6 ayda mı oluyor? Hayır. Bu herkesin kendi yas sürecinin seyrine bağlı olarak zamana yayılan bir sürece dönüşüyor. Bunu söyleyebilirim sadece. Yine biraz karışık anlattım, <laughs> farkındayım. Böyle işte savruk düşüncelerle konuşmaya çalışırken böyle oluyor. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ben bu kaydı yükleyeceğim kendi hesabımda nasıl oluyor? İşte kaydı paylaşa basacağım ve daha sonra da izleyebilirsiniz. Bazı şeyler yazdınız, onları kaçırdım. Böyle ekrana çok okuyamıyorum. Gözlüğü takınca da daha farklı zor okuyorum. Ama ekrana yaklaşınca da canavara dönüşüyorum. Bir de böyle çok sesler çıkıyor. Onlar da size ulaşsın istemiyorum. Bakayım sorduğunuz ve hemen cevaplayabileceğim bir şey var mı? Kabullenmenin ardından iyi bir çıkış ihtimali. Tabii ki şöyle bir şey söyleyelim. Eskisi gibi olmak mümkün değil demek kötü bir şey değil. Eskisi gibi olmamak kötü bir şey değil. Yeni kimlikle yola devam etmek kaybımızı unutmak anlamına da gelmiyor. Kaybımızın olduğunu, kaybımızla yaşanan bir geçmiş olduğunu hatırımızda tutarak ve bunun üzüntüsünü yaşayarak yeni kimliğimizi inşa ediyoruz.
Bu kötü bir şey değil, onu söylemek istiyorum. Eski bizden farklı olmak kötü bir şey değil. Başka bu mealde bir şey var mı? Hemen bakayım. Atladığım bir şey olmasın. Evet, burada bir şey var. Kaybı kabullenmek. Kaybı kabullenmek zorunda değiliz. Biz kaybı kabullenmiyoruz. Ne olur bunun ayırdına varalım. Birçok katıldığım yayında pek çok yazımız için kaybı kabullenmediğimizi düşünüyoruz. Burada bitirelim. Görüşmek üzere. Paylaşacağım.